Aziz izleyenler merhaba. Bir daha söyleyeyim, aziz izleyenler merhaba. Başlangıçta problem yaranıyor gibi de epeydir konuşmadık. Bugün biraz kısa kısa bazı konulara değinerek sohbet edelim istiyorum. Efendim, bilge bir insan demiş ki utanmak kibrin panzahiridir. Bilmem baştan beri izleyenler, yazılarımı okuyanlar biliyorlar ki ben her seferinde kibirden Allah'a sığınırım diyorum. Kibirden uzak durmak için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Öyle kendime alim malim diyecek kadar cahil değilim. Daha önce de söylemiştim. Bazı şeyler tekrara düşüyor. Hani eskilerin dediği gibi et tekrarı ahsen velev ki 180. Yani bazı güzel şeyleri tekrar etmek istersen 180 defa tekrar etsen de güzeldir anlamında demiş eskiler. Tekrar edeyim gençler anlasınlar diye et tekrarı ahsen velev ki 180. Velev ki 180 defa tekrar etsen de güzel şeyleri tekrar etmekte fayda var. Onun için kibire lanet olsun diyerek başlamak istiyorum. Şimdi Sokrat demiş ki zor olan soru sormaktır. Yani soruya cevap vermek değil. Soruyu düşünerek daha önceden kafanda yapılandırarak önünü arkasını düşünerek sorulan sorunun zorluğunu tahmin edersiniz. Cevap vermek kolay. Her soruya bir cevap mutlaka bulunur. Velev ki mantıklı olsun, velev ki mantıksız olsun, velev ki tutarlı olsun, velev ki tutarsız olsun. Hani minareyi çalan kılıfını uydurur derler ya, bir soruya eğer bir cevap uyduracaksan minareye kılıf uydurmak gibi 50 tane cevap uydurursun. Ama soru, önemli olan o sorunun ağırlığıdır. O sorunun insanın düşünceye sevk etmesidir. Düşünerek sorulan soruya düşünerek cevap verilmelidir. Öyle aklına eseni söylersen o da işte yel kayadan ne yapardı gibi bir şey olur. Fakat Bir bilgi adam demiş ki, dünyanın en zeki insanı da olsanız, bulunduğunuz ortam vasat veya vasatın altındaki kimselerden ibaretse, düzeyinizi korumanız bile imkansızdır diyor. Yani ortaya koyduğunuz kendi düzeyinizi bile korumaya gücünüz yetmez. Yeter ki bulunduğunuz yer vasatın üstünde olsun. Eğer vasat veya vasatın altında ise diyor, vasatın altındaki kimselerle konuşuyorsanız, onlardan ibaretse bulunduğunuz meclis, söylediğinizin bir anlamı yoktur. Onlardan da daha aşağı düzeye düşersiniz diyor. Jim Rohn diye bir adam söylemiş bunu. Şimdi söz sanatlarında sehli mümteni diye bir tespit var diyelim, tespit diyelim, sehli mümteni söz sanatlarında. Söylenmesi kolay görülen ama benzeri yapılmak istendiğinde güçlüğü ortaya çıkan söz demektir sehli mümteni. Bulunduğunuz ortamda vasat adama söyleyeceğiniz sözün ağırlığını karşıdaki adamın anlayacağını beklemeyin. Hani kaç defa tekrar ettim. Yine tekrarı ahsen olacak. Söylediğiniz şey, söylediğiniz söz karşınızdakinin ne kadar anladığından ibarettir. Siz isterseniz yırtının. Söylediğiniz şey onun anlayabildiği kadardır. Sehli mümteni de onu dile getiriyor. Diyor ki, kolay gibi görülen ama benzeri yapılmak istediğinde güçlüğü ortaya çıkan söz. Sehli mümteni. Bu tür sözler sade ve derin anlamlıdırlar. Özlü söz söyleme sanatı. Bu tür sözler derin anlamlı, özlü söz söyleme sanatıdır. Vasatın altında bir meclisle konuşuyorsanız özlü söz söylemenizin ne anlamı var? Karşınızdaki anlamıyorsa eğer. İşte soru cevap da buradan geliyor. Sokrat onun için diyor soru sormak. Esas mesele soru sormaktadır diyor Sokrat. Soru sormak zordur. Cevap bulunur. Bir de diyelim ki erdemli bir insan ya da bir topluluğun içindesiniz. Erdemli insanlara, fazilet sahibi insanlara hitap ediyorsunuz. Çünkü onlar güçlü vicdanlıdır. Bu okuyacağım kısım Araya yorumlarımı katarak okuyacağım kısım bir değer verdiğim bir dostun sözleridir. Onun köşesinden aldım. Memduh Bayraktaroğlu'nun köşesinden aldım. Onun yazdıklarının üstünden giderek yorumlar yapacağım. Erdemli insan diyor, yüce vicdanlıdır. İdari ve iletişimle ilgili kararlarını merhameti ya da nefretiyle değil, adaletiyle alır. Adaletiyle alınır. Merhamet meselesinde Memduh Bayraktaroğlu ağabey gibi düşünmüyorum ben. O merhameti çok küçümsüyor. Merhametten maraz doğar aslında, doğru söylemişler ama o adalet karar verirken merhametinle de karar verirsen adil karar vermişsin demektir. Çünkü merhametin dayandığı nokta bana göre, merhametin dayandığı noktada adalet noktasıdır. Merhametle alınan karar adilane bir karardır. Ben öyle düşünüyorum. O bir başka yazılarımda da biliyorum. Öyle düşünmüyor. Merhamet ve nefret ikisi de onun nazarında eşdeğerdedir. Nefrete değer, nefrete dair ya da nefrete dayanarak verilen kararla merhamete dayanarak verilen kararlar eşdeğerdedir. İkisi de adaletin dışındadır diye düşünüyor. Öyle değil. Vicdan sahibi insanın merhameti olur. Vicdan sahibi olmayan insanın merhameti olmaz. Zalimlerin merhameti olmaz. Keşke merhametleri olsa. Erdemli insandan devam ediyor Memduh Bey. Kararları ve tavırları ölçülüdür. Bilgedir. Medeni cesaret sahibidir. Bilge insan olmak için tabii ki medeni cesarete de sahip olmak lazım. Bilge olup yüzlerce kitap yutmuşsan, binlerce kitap yutmuşsan, bilge olmuşsan, söz sanatlarını iyi biliyorsan, karşındaki adama hitabetin, değer verdiğin insana karşı hitabetin çok güzelse, bir natıksan, ki natık biliyorsunuz Hazreti Ali Aleyhisselam'ın en önemli lakaplarından birisidir. Çünkü Kur'an'ı natık demiş Hazreti Peygamber onun için. Kur'an'ı ezbere bilen insan. Ve sen de eğer natık bir insansan, medeni cesaretinde varsa işte o zaman bilgesin.
Vicdanın varsa bilgesin. Vicdanın yoksa, merhametin yoksa, adaletle davranamıyorsan, olayları adilane bir şekilde değerlendiremiyorsan sen bilge falan değilsin. Af buyurun ama daha önce de kaç defa söyledim. Benden önce başkaları da söylemiş bunu. Eğer vicdanın ve merhametin yoksa, insana adaletle, insanlara adaletle davranmıyorsan, istediğin kadar kitap oku. Sen kitap yüklü eşeksin. Ne bilgi adamlar gördüm ben. Okur yazarı yok. Okur yazarı yok. Kendisini yetiştirmiş. Öyle bir bilge insanlar, merhamet sahibi, vicdan sahibi insanlar. İşte aydın, ben onlar için aydın olan onlardır diyorum. Aydın olmak için başlıca kriter, başlıca elle tutulur, gözle görülür kriter vicdandır. Efendim vicdan nedir ki? Vicdan dediğin şey soyuttur, mücerrettir, elle tutulmaz, gözle görülmez. Yaptığın eylemlerle elle de tutulur, gözle görülür. Vicdana dayalı eylemler yapmışsan işte elle de tutulur, gözle görülür. Orada işte mücerret değil. Devam edelim Memduh Bey'den. Mutluluğu dış etkenlerle değil. Mutluluğu dış etkenlerle değil. Sadece erdemli bir yaşamda arar. Erdemli olduğu sürece gerçek anlamda özgür olduğuna inanır. Evet. Özgür olmak başka şey, özgürlüğe inanmak başka şey. Özgür olabilmek için, özgür düşünebilmek için, özgür hareket edebilmek için bir takım kriterlere sahip olman lazım. Bunlardan bir tanesini de Memduh Bey işte erdem olarak değerlendiriyor. Erdemdir diyor. Erdemli insan özgür insansa ondan merhamet çıkar, ondan adalet çıkar. Neden sürekli durmadan adalete vurgu yapıyorum? Çünkü son zamanlarda adaletimiz yerlerde sürünüyor ve en çok adalete ve merhamete muhtacız. Şu anda ülkemizde, sadece ülkemizde değil, dünyada da adaletsizlikler almış başını yürüyor gidiyor. Efendim bu Hamas da terörist örgüttür. İsraillilere terörizm uyguladı, karşılığını buldu. 20 bin çocuk öldürdü İsrail. Vicdanını nerene soktun? 20 bin çocuk öldürdü. Ana kucağındaki bebeleri havaya uçurdu, parçaladı. İşte eğer onu göremiyorsan vicdanın da yok, adaletin de yok, merhametin de yok. İstediğin kadar kitap oku. Eşek yüklü kitap, kitap yüklü eşeksin sen. İşte ona söylüyorum ben. Efendim ben Arap'a kızıyorum. Cehennemin dibine kadar kız. Ben de Arap'a kızıyorum. İşlerinde 4,5 sene yaşadım. Bir tane türkü seven Arap bir tane gördüm. Bir tane. İkincisini görmedim.
Ama ne yapacaksın? Biz araba kızıyoruz diye insanlığımızı mı getireceğiz? Adalet duygularımızı mı getireceğiz? Merhamet duygularımızı mı getireceğiz? Vicdanımızın üstüne örtü mü örteceğiz? Düşüncelerimize, merhametimize pranga mı vuracağız? Erdemli toplum demiş. İşte esas meselenin can damarı bu. Ferdi olarak istediğiniz kadar merhamet sahibi olun, erdem sahibi olun, bilgi sahibi olun, bilgi adam olun. Eğer erdemli bir toplumun içinde değilseniz, sizin bildikleriniz, sizin uygulamaya koymak istedikleriniz hiç sıfırdır. Erdemli bir toplum, erdemli insanlardan oluşur diyor. Erdemli toplum, erdemli insanlardan oluşur. Ne kadar zor bir iş bu. Ne kadar çok zor erdemli insanı bulmak, getirip onu bir toplumsal düzeye oturtmak. O nedenledir ki erdemli toplum yeryüzündeki tüm insanlarla iletişim kurar, yardımlaşır, uzlaşır ve mevcudu adil bir şekilde dostça, kardeşçe ve en az eşitsizlik çerçevesinde paylaşır. En az eşitsizlik çerçevesinde paylaşır. Yani herkesin her şeyi mutlaka eşit şekilde paylaşması çok zor bir olgu. Kolay değil. İnsanoğlu tamahkardır. Tamahına gem vuramıyor bazen. Merhametli de olsa, erdemli de olsa, adaletli de olsa bazen tamahına gem vuramıyor. Onun için en az eşitsizlik çerçevesinde diyor. Yani hiç olmazsa asgari müşterekte toplumla kardeşçe ve adil bir şekilde paylaşır diyor. Neyi? Mevcudu. Elinde mevcut neyse. Bu elindeki mevcut isterse mal mülktür, isterse adalettir, isterse merhamettir, isterse para puldur. Silah dağıtıyorlar, silah veriyorlar. Hitler'in öldürdüğü, yaktığı, kamplarda zehirlediği Yahudilerin acısını bugün Avrupalılar Filistinlerden çıkaran İsrail'e destek vererek unutturmaya çalışıyorlar. Kendi suçlarını başkalarının vasıtasıyla unutturmaya çalışıyorlar. Bunu söyledin mi sen faşist oluyorsun. Faşist sensin sen. Eğer o bebeleri, bacakları, kolları havalarda bombalarla uçan bebeleri savunamıyorsan, onları havaya uçuranlara arka duruyorsan faşistin feriştahısın. Kim olursan ol, babamın oğlu da olsan böylesin.
Şimdi Memduh Bey'in bu okuduklarını, daha doğrusu bu yazdıklarını, okuduğum bu yazdıklarını gel sen şimdi ön yargılı, sabit fikirli hurafe papağanına anlat. Hurafe papağanı mollaya anlat. Kendine alim diyen mollaya anlat. Alim diyor, gitmiş 4 sene medresede eğitim görmüş, gelmiş kendisine alim diyen mollaya anlat. Papağan. Hurafe papağanına gel anlat bunu. Alim nedir? Alim. Alim nedir? Alim ne diyor? Kur'an-ı Kerim alim için ne diyor? Bilgisi ezeli ve ebedi olan, ezelden beri ebede kadar, sonsuza kadar olan bilgi sahibi olan kimdir? Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hakk'ın vasfıdır. Cenab-ı Hakk'ın sıfatıdır çünkü alimlik. İleride olmuş ve ileride olacak, gizli, aşikar her şeyi en iyi bilen, kendisinden hiçbir şey gizlenemeyen, her şeyi hakkıyla bilen kimdir? Alimdir. Kur'an'ın tarifidir bu. Oradan okuyorum. Ayet numarasını almadım. En'am suresi 59 olsa gerek, yanlış hatırlamıyorsam. Alim suresi. Alim budur. Yere göğe hükmeden, ateşe, suya, havaya hükmeden alim bu. Onu bilen. İşte geçenlerde yazdım, dedim ki kendinizi zamanımızın Süleyman Peygamberi zannediyorsunuz alim diyerek. Bari kuş dili de biliyor musunuz? İroni işte, ne yapayım abi, ironi yapıyorum. Kuş dili de biliyor musunuz? Süleyman ki kuş dilini bilirdi diyor şair. Sen de biliyor musun alim? Molla. Kendine alim diyen molla. Ben alim değilsin, mollasın dedim diye kızıyor bana. Ağzına gelen hakaretleri yağdırıyor bana. Ben bunakmışım la, ben efendime söyleyeyim cahilmişim la, ben efendime söyleyeyim Türklüğü savunduğum için de faşistmişim. Allah'a çok şükürler olsun. Bunamamışım. Daha aklım melekelerim tamamen yerinde. 70 yaşındayım. Daha bunamak için erken. Cahil değilim Allah'a şükür. Cahil olsam da yani senin kadar cahil değilim. Sen benden daha cahilsin. Hadi ben kendime alim demiyorum. Haşa, tövbe haşa. Alim değil, cahilim. Kabul ederim ki cahilim. Ama senin kadar cahil değilim. Faşist değilim. Ülkemi ve milletimi seviyorum. Senin gibi satılık değilim. Satmadım. Milletimi satmadım. Devletimi satmadım. Ülkemi satmadım. Bayrağımı satmadım. Gidip bir başka mollanın, af buyurun, affınıza sığınarak bunu söyleyeceğim, götünün altına girmedim.
Başkalarının yalıyla beslenmiyorum ben. Mollanın yalıyla beslenmiyorum ben. Şimdi molla deyince de kızıyor. Alim ya kendisi. Diyor ki alimler peygamberin mirasçısıdırlar, varisidirler. Bak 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 bak. Değilsiniz dedim diye bana hakaretler yağdırdı. Molla deyince bozuluyor. Ulan Mevlana bile kendisine molla diyor. Mevlana. Değil elinizi, yüzünüzü, 100.000'inizi toplasak bir Mevlana etmezsiniz. Bakın ne diyor? Eya Molla Celaleddin bu ne sırdır? Kendisi kendisi için diyor. Eya Molla Celaleddin bu ne sırdır? Adın Zahid, özün rind ve harabat. Hı. Ben bazen yazıyorum kendim için, konuşurken de söylüyorum. Ben rind meşrebim diye. Anlamıyor. Anlamıyor. Rindin ne olduğunu bilmiyor. Harabatın ne olduğunu bilmiyor. Dil de bilmiyor. Google diyor. Google. Çünkü hiçbir dili gramerden bilmiyor. Dil yapısını bilmiyor. Hiçbir dilin etimolojik yapısını bilmiyor. Hiçbir dilin, efendime söyleyeyim şimdi dil kurallarını burada saymaya kalksam belki ukalalık olacak ama sentaks diye bir dil bilgisinden haberi yok, söz dizimi yok. Lafı lafa bağlamadan, o benim de hatamdır, ben de biliyorum onu, ben de yapıyorum. Bağlamadan çıkıp nutuk atıyor, hutbe okuyor. Söz diziminden yoksun hutbe okuyor. Bir önce söylediği cümleden bir sonra söylediği cümle birbirine tezattır. Çünkü dil bilgisi yok. Hurafe papağanıdır. Onu papağan gibi onu tekrarlayıp duruyor. Neyse, gıybet olmasın. Birazcık sohbet etmiş olduk. Ve Mevlana Celaleddin Rumi'nin beytiyle de bitirdik. Eya Molla Celaleddin bu ne sırdır? Adın Zahid, özün rind ve harabat. Geçenlerde söylemiştim, yine söyleyeyim. Şeyhülislam Yahya Efendi'nin de öyle bir beyti var. Akıllara ziyan beyittir. Ko riya pişiler içsinler mecliste ko riyayı. Riya pişeler içsinler ko mecliste riyayı. Mescitte pardon, affedersiniz. Mescitte riyayı. Meyhaneye gel, gel ki ne riya var ne de mürayı. Koskoca Şeyhülislam diyor, mescitte diyor, geliyor namaz kılacağım diyor, gösteriş için namaz kılıyor. İşte Maun suresinde anlatılan namazı kılıyor, gösteriş için, başkalarına yaranmak için. Devlet erkanı cuma günü hangi camiye gidiyorsa koşuyor camide görünmek için namaz kılmaya çalışıyor. Amacı namaz kılmak değil. Devlet erkanından birinin yanında yer alıp ihale kapmak. İşte onu söylüyor. Riyakar diyor. Ama meyhanedeki adam içiyor. İçtiğini de gizlemiyor. Riyası da yok, mürai de değil diyor. İşte Molla Celaleddin Rumi de kendisi için diyor. Adın Zahid, aslında güya din adamıymışsın, dindarmışsın gibi görünüyorsun ama rint ve harabatsın diyor. Bu insanlar kendilerini eleştirmeyi de biliyorlar. Sizin gibi cahil değiller. Gıybet oldu. Ne yapalım? Cenab-ı Hak bağışlar inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağ olun.